Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Gece gece acil bir video çekiyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok etkilendik. AMD muazzam bir iş çıkarmış arkadaşlar. 7950X3D işlemcisi. Diyeceksiniz ki ne yapmış? Gerçekten bir önceki işlemciden çok büyük bir farkı yok performans olarak. Ama inanılmaz bir rahat soğuması var. Mesela şöyle söyleyeyim. Bir önceki işlemciyi 94 derecede tutmak bile zordu yük altında. Bu çok rahat 80 küsürlerle çalışabiliyor ve hiçbir zaman kritik seviyeye gelmiyor. Bu da şu anlama geliyor. Yazın, kışın, işte zor şartlarda, çok uzun soluklu işlerde hiçbir zaman performans kaybı yaşatmayacak gibi duruyor. Daha uzun bir deney test videosu hazırlıyoruz arkadaşlar. Şu an bizim sadece kendi dahili şu an Ar-Ge deneylerimiz var. Gerçekten çok etkilendik. Performans olarak demiyorum, tekrar söylüyorum. Performans aşağı yukarı aynı. Hatta yer yer yavaş da kaldığı haller var. Fakat yani çok küçük farklardan bahsediyoruz. %1'ler, 2'ler, 3'ler gibi. Ama çok iyi bir tarafı var. Performans kaybı yaşatmayacağı için o eksik kaldığı yerlerde de üste çıkabilir. Niye diyeceksiniz? Çünkü yüksek performansta devamlı 7950X gibi bir işlemciyi her türlü şartta çalıştırmak, dediğim gibi kışı var, yazı var, çok sıcak ortamlar olabilir, başka şartlar olabilir. Kolay değil. Gerçi bizim ROG serisi iş istasyonları bu konuda çok harika iş çıkartıyor. Gerçekten muazzam bir soğutma performansı var. 7/24 isterseniz aylarca çalıştırın, sıkıntı yaratmıyor. Performans kaybı da yaşatmıyor. Fakat dediğim gibi bu iki işlemciyi birebir kıyasladığınız zaman gerçekten çok rahat soğuyan bir işlemci olmuş. Bu da bizim belki size 1-2 hafta içerisinde sürpriz bir ürün çıkartmamızı sağlayabilir. Şimdi onların deneyleri yapılıyor. Belki de size minik bir 7950X yapıp dünyanın en güçlü bilgisayarını belki de küçük bir kasanın içerisinde sunabilme imkanına kavuşacağız. Bunu zaman gösterecek tabii ki, bizim deneylerin sonuçlarına bağlı biraz. Yarın ya da öbür gün ne kadar hızlı yapabileceğimizi bilmiyorum. 1-2 gün içerisinde size çok kapsamlı bir video hazırlıyoruz. Çekimlerine başladık, testlere başladık. Dediğim gibi bir yandan ürünün biz satışına hazırlıyoruz. Bir yandan size ürünle ilgili de detaylı bilgiler aktarmaya çalışacağız. Takip etmeyi unutmayın. Gerçekten çok güzel, çok harika videolar hazırlanıyor. Hepsini söyleyemeyeceğim şimdi ama çok beğeneceğinizi düşündüğümüz videolar var sırada. Bir başka videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Takip edin. Gerçekten çok eğleneceksiniz. Çok beğeneceksiniz. Görüşmek üzere.